Allah ne çıktı bilmiyorum ama. Gördüğüm kadarıyla çatısı yıkılıyordu.
Umarım tek yıkılan çatısıdır.
Hayallerimiz olmasın. Bodozlama giriyorum eve.
Hacı çok da öyle dibine,
Baksana oğlum yıkılıyor işte ya.
dibine girmesem ya. Bismillah, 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 bismillah. Oh. Yasin.
Oğlum bir şey saldırmadı bize. Şimdiye kadar saldırmaları lazımdı.
Sağa doğru hafiften bir yanaş bakayım. Bak var mı?
Boş bence orası.
Tarla bir şey var mı orada, tarla bir şey? Dışarı bir çıkarız, 50 kişi üstümüze saldırır görürüz. Aha ses duydum.
Nerede?
Sanki goblin kıkırdaması duydum. Ne var ya orada bir şeyler parlıyor. Bak savaşıyor, savaştılar.
Bak görüyor musun? Yıkılıyor dediğim işte bak. Ara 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 ara.
Biniyoruz mu?
Baba kaçar. Görüşürüz. Goblin'le büyük ihtimal arılar savaştı.
Valla ben vururum onu. Korkma oğlum, ben vururdum onu Yasin. Vurdum. <laughs> Ha vurdum vurdum.
Ya senin var ya yalanını
<laughs> Kanka sana yemin ediyorum ki vurdum.
vurduğunu gördüm oğlum. FPS'te öyle deriz. Yanlışlıkla vuranlara yalanını diye. Yalan attın resmen.
Ha, yok. Ne yalan oğlum, mükemmel vurdum adam şeyi.
Büyük ihtimalle Goblin'le şeyler orada kapıştı.
Kanka onlar kapışmaz ki.
Oğlum niye yıkıldı o zaman o ev?
Bilmiyorum, gidip bakmak lazım işte. Bir savaş çıkmış olabilir.
Ama burada ölürsek de büyük sıkıntı biliyorsun değil mi?
Evet evet. Ölürsek 6 F4. <laughs>
Yani ondan bence denemeyin onu.
Bence başarırız ya. En fazla ne olacak ya?
En fazla öleceğiz zaten. Başka bir şey olmayacak.
Bir arpa bulursak işimiz çözülür. Keten arpa.
Tamam ben seni burada bekliyorum. Sen atla gel.
Beni mi bekleyeceksin?
Evet.
Mantıklı. Yasin gördüm. Goblin gördüm.
Var mı? Aynen.
Aa, kapıda bir tane var.
Kapının ağzında.
Buradan indireyim. Şunu atsam giderim oraya.
Yanına düştü. Şş, bacaksıza bak. Boğulacak şimdi bak.
O boğulmaz ki. İyi vuruyor mu? Fena değil.
Oğlum daha goblini öldüremiyorsak.
Oğlum çok hızlı geliyor. Aa. Gir lan keyine. Yürüyor la bu ipne. Enerji niye dolmuyor?
Geçirdim bir tane de ben.
Öldü aga.
Alalım mı onun şeylerini?
Vallahi alırsak bir şeylerimiz açılır. Yaklaş bakayım ona.
İnceden gidiyorum. Nerede parça oldu?
Görüyor musun nerede olduğunu?
Yo gözükmüyor.
Suyun içine mi düştü lan?
Galiba.
Ay ananı avradını ya.
Hadi yanaş şu kıyıya ya.
Oğlum tam kıyı yapmayın.
Tamam. Yüze yüze kaçacağız.
Burası iyi değil mi?
Burası iyi gibi. Burası iyi gibi. Şuradan şuraya atlarız. Yasin hakkını helal et.
Oğlum bir etrafa bakalım.
Ah! Etinden korkanın kemiğini bacağını. Neyse.
Tamam sen bir git bak. Hadi görüşürüz.
Beni bırakma la burada.
Ya. Seni bırakıp kaçacağım tekneyle.
Dur bakayım biraz, ben sesi fulluyorum.
Tamam sen bir sesi dinle bakalım ne var ne yok. Var mı bir şey?
Bu arada bayağı bir sesleri geliyor.
O zaman çık. Yani o sağlam okumuz yok yani. Kaç tane vurduk bir tanesini?
Dur, onun seviye atladı. Şu an şeyle CTRL ile gidiyorum.
<laughs> Bayağı bir tırstın ama o ayrı bir konu. <laughs> Emre çık çık, orası kalabalık.
Neredesiniz lan? Hacı sesleri geliyor da kendileri yok.
Tamam, o evin içindeler de ondan. Bana bile geldi sesi. Çık oradan. Ya, canımız yok. Her şeyden önce 50 canımız var yani. Bir tane geçirseler bayıltırlar.
Şey arıyorum bir dakika, bir arpa bulsam var.
Değil mi? Bir tane vursalar bayıltırlar yani. Bak yukarıda yukarıda çatıda bak.
Ya zaten mevzu yukarıda. Vurdum lan. <laughs> Yaptı. <laughs> Nasıl oradan iki yıldız bize bir mızrak atacak.
Gör.
Güdümlü at, güdümlü.
Yolladım.
Oh.
Ah aşağı gitti.
Ah, biraz yukarı, biraz daha yukarı. Dalgayı hesabı al.
Zaten o dalgasını şimdi ha. <laughs> Nereye gitti lan o?
Orada ayağından vurdum. Biraz daha yukarı. Atamıyorum. Enerji bitti.
Oğlum kaç tane var lan orada?
Bunlar aşağı gelemiyorlar ha. Bak bak çatıya çık.
Aşağıda ayrıyetten vardır bence.
Of, kafası patladı. Aşağıda yoktu ya. Aşağıda olsa çoktan.
Neyse Emre biz gidelim. Ya canımız olsa tamam, yemeğimiz olsa sıkıntı yok. Topu topu 50 canımız var. Hani bize vurmaz bile. Yanımızdan geçerken şöyle siktirin lan der.
<laughs>
Yani resmen öyle der ha. Siktirin lan der geçer.
Kalkanı arkama alayım da telefonu patlatmasınlar.
Hayır burasının ovası bu kadarmış mı anasını? Şu göt kadar yermiş mi?
Öyle görünüyor.
Baksana o taraf şey anasını satayım. Bataklık. Göt kadar yer diyormuşuz. Bir giriyormuşuz içeriden şey çıkıyor. Mahalle çıkıyor. Arının şeylerini alsaydın arkada vurdun keşke.
Neyi?
İğnesi falan düşüyor ya.
Yok ya, bir şey görmedim orada.
Aynen buranın. Aa baba piçlere bak piçlere. Sola bak.
Oo köy Yasin. Beşinci boss için bunlar lazım.
Ee,
Köylerde çıkıyor onlar. Köy.
Hallederiz ya. Bak mesela buraya çeke ver.
Ah tamam.
Ne oldu?
Başladı siz.
<coughs> Tamam çıkar birazdan benim kobra. Biraz şöyle açılayım.
Gel bili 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 bili.
Yok zaten tam böyle gördüğüm zaman bir anda kırıp rüzgarı arkama alacağım. Yoksa böyle gittim mi o bizden hızlı oluyor. <clears throat> Karşımız orman mı lan?
Yok, aynen kanka bir şeyler var orada. Evet ağaçlar var.
Aynen. Tam sağ yaptım. Hala sağ yapıyorum. Düzledim bakalım böyle gidelim. Hadi be rüzgar gibi. Vallahi var ya sinir oluyorum şu rüzgar hep karşımdan olunca ya.
Onun için boss koymuş oğlum adamlar.
Ne için lan?
Beşinci şey dördüncü ejderha boss o işe yarıyor da rüzgar arka
Nasıl?
şey, özelliği basınca rüzgar arkamdan esiyor.
Yok artık.
Valla.
Oğlum ben biliyorsun 3'ten sonrasını kesmedim yani. Ben bırakmıştım oyunu.
Yok yok.
5. boss ne veriyor? Kestin mi sen hiç?
Beşinci boss ne veriyordu ya? Sonra hatırlamıyorum da o çok saçma bir şey veriyordu diye hatırlıyorum.
Oğlum bundan saçması yüzme olur anasını satayım.
<laughs>
<laughs> Daha hızlı yüzüyor. Kulaç atıyor. Balıklama dalıyor. Suyun altında nefes alıyor.
Ama ne de o şeyler nerede ya? Yılanları.
Biz ava çıktık ya.
Hayır anasını satayım, şu videoları dışarıdan birisi izleyip de şu iki bölüme denk geldim bana söver.
Bence de.
Değil mi? Yani deniz gemi sürüp mal mal dümdüz gemi sürüp videoyu mu çektin sen diye.
Biri de tam kalıyor.
Ama işte bölmek istemiyorum. O yüzden kardeşim bu iki video için özür dilerim. Yapacak bir şey yok. Bizim şansımıza bir şey çıkmadı.
Vallahi öyle.
Yani biz de daha arıyoruz ama.
Deseler ki 10 tane şeyin içinde 9 tanesi bir tanesi boş, bize o bir tane boş çıkar.
Aynen öyle.
Öyle bir şey olabilir mi ya?
Lan normalde bak biliyorsun, kendin biliyorsun ya, şeye dalgasına gezdiğimiz zaman anasını 10 tanesi peşimize takılır.
Abi ya ben dün kendi sunucumda yarım saat içinde 7 tane kestim. Bana var ya her yerden fırladılar. Arkadaş
Şu ortadan dalayım mı? Sol
açık denizlere böyle kıyı olmayan yerlere götür bizi.
oralara gitmeye çalışıyorum. Yok şu sol orta var ya. Buradan gidersem geriye dönmüş olacağım. Aynı yolu.
Bizi uzaklara getir Yasin.
O zaman buradan gidiyorum. Sol.
Şu sol taraftaki ovanın ağacı galiba.
Hangi sol?
Karşıda var ya.
Karşımız mı?
Evet.
Bakalım.
Benziyor.
Biraz da bu tarafa doğru çizelim.
<laughs>
Haritaya çizikler atıyoruz.
Aslında var ya haritada resim yapabiliriz he. <laughs> Açık bir alan bulup.
<laughs> Bütün denizleri gezerek.
Tabii canım ciranı çizeriz. Ne olsun?
Şeyin Valheim'in V'si. Yok lan, kara orman orası.
Gidiyorum.
Değil mi? Kara orman.
Evet. Olabilir ama şu ovanın ağacı ya.
Hangisi ya?
Öndeki
Oğlum o büyük ağaçla.
yeşile benziyor ya şu öndeki.
O oradan çama benziyor bence.
Allah Allah.
Yo çam değil lan o. Belki orası da daha deminki gibi ufacık bir ovadır.
Yeşil işte. Olabilir.
Tek bir ağaçlık ova.
<laughs>
Ha bak paramız buna yetti. Bu kadar yere toprak alabildik.
Aga be, goblinlerin de işi zor ya.
Vallahi fakirlik. Oğlum karşıma ağaç çıkmasın. Vallahi söverim.
Ben bir şey görmüyorum. Şöyle geçeyim.
Vallahi ben de görmüyorum. Yapıştırdım gidiyorum şu an rüzgarı.
Ya, şu an bir şey yok. Devam et. Devam et. Ben görüyorum bunu.
Çünkü oradan geriye dönersem tam geriye gitmiş olacağız. Hani geldiğimizin tam tersine gitmiş olacağız.
Hı hı.
Hayır, üstümüzde şey falan da var. Aa, dalga dümen. Neydi? Kazma. Hani şeyde bulsak, kaplumbağa da vursak vururuz.
Tabii tabii. Benim kazmam nerede lan kazma?
Ya almışındır umarım.
Aga benim kazmam yok.
Dalga geçiyor.
Vallahi yok.
Aferin sana. Aferin halim sana.
Domuz bıçağını alırken bırakmışım galiba.
Aferin sana. Hani
Ya da yanlışla onu mu attım lan? Dandik bir şey diye.
inşallah atmamışındır.
Atmamışımdır diye düşünüyorum.
Vallahi ben de öyle bir mallık yapmadığını düşünüyorum.
Evet evet.
<laughs> Umarım yapmamışındır öyle bir mallık.
Yani inşallah yapmamışımdır.
Kaç şeydi? Demir 20 mi?
Demir demir.
Tamam, 20 demirdi değil mi? 20 miydi? 30 muydu?
Evet evet. 20 demir.
Yani biz o 20 demir için kaç kere öldük?
Vallahi hatta demir değil boş yer öldü.
Vallahi içimizden geçtiler. Kara orman diyor lan. Neresi oğlum kara orman? Ben kara ormandan uzaklaştım la.
Bence kara orman üstümüzde.
Karşımızda çıkıyor. Ha, olabilir. Şu ağaç. Buradan Odin babaya sesleniyorum. Şu ağaca çıkma olsun.
Şimdi yukarıdan aşağı pof diye poz.
Kafamıza koy veriyormuş.
Ondan sonra mitolojik yaratıklar arası savaş. Arkamızdan da Thor iniyor. <laughs>
Ya anasını gel satayım. Suyun altından da Aquaman çıkıyor anasını satayım.
Hemen onların yanında kim lan?
Oğlum burası sanki önümüz kapalı ha. Ha bak.
Yasin sol yap, Yasin sol yap, Yasin sol yap.
Bataklığa giriyormuşum anasını satayım kafalarına.
Evet arkadaşlar, Valheim'da deniz turunda gezme keyfini size yaşatıyoruz.
Evet.
Hiçbir zaman oyuna girmenize gerek yok. Sadece gezmenin turunu arkada
Siz aynen. Siz izleyin yeter, biz gezdiririz.
isterseniz Karayip Korsanları eşlik diyebilirsiniz.
<laughs> Dağ tarafı da işaretle de elimizde bulunsun.
Oğlum buraya gelmeyiz lan oğlum.
Niye gelmeyeceğiz la? Vallahi yoklukta öyle bir geliriz ki.
Hata.
Yüze yüze geliriz.
<laughs>
Hani
Azıcık böyle gökyüzündeki yıldızların huzurlu, sağ taraftaki ovanın
arıları.
tatsızlığı, o arama lan o uzaktan bir şey geliyor.
Oğlum ne oluyor lan?
Lan ayağa kalkayım dedim, korktum.
Emre sen bir şey görebiliyor musun?
Hacı ben şu an görüyorum desem yalan olur.
Vallahi ben görmüyorum. Ben açıkça söyleyeyim yani. Zifiri karanlık gömülüyüm.
Hacı hafiften frenlesek mi? Ben de görmüyorum ama bir yere doğru gidiyoruz. <laughs>
Gidiyoruz bir <laughs> alamete.
Hacı her yer duman. Şimdi pof diye vuracağız, patlayacağız. Yasin önde ağaç var. Ağaç var önde.
Fark ettim, sol yapıyorum direkt. O tarafta da var.
Oo.
Var mı?
Ne bileyim oğlum, var sanki.
Oğlum nereye geldik lan biz?
Aman aman nereye? Oğlum biz geri nasıl döneceğiz ya? <coughs>
Baba dalga mı geçiyorsunuz? Bu ne ya?
Hacı yılanlar saklanıyorlar. Bizim onu avlayacağımızı duymuşlar.
Şerefsizim şu anda bir tanesi çıksa var ya içimizden geçer ha.
Lan kendimizi görmüyoruz, bırak yılanı.
Emre karaya sıfır gibi bir şey olmuşuz lan. Haritadan baksana. Karanın küçük kısmı çıkmış.
Aynen aynen. Şansa dönmüşüz. Zaten burası da çok kıyı gibi lan.
Aynen ben buradan
Sol yap, sol yap lan.
yok geldiğim noktadan gidiyorum. Neyse haritadan bakarak gidiyoruz şu anda. <laughs>
İyi bari en azından yolumuz var.
O yoldan şaşmayacağım. O yoldan bir şaşarsam zaten kendimizi nerede buluruz bilmiyorum. Ay tamam hani sis koydun. Amennas tamam sisi anladım. O zaman bir ışık koy lan şu tekneye. Hani bir önümüzü görelim. Harbi Karayip korsanları gibi olduk ha. Sisin içinden çıkıyoruz.
Abi sal bizi de bakalım nereye gidiyoruz ya.
Şu anda bildiğin yolda gittiğim için geriye doğru dönüyorum yani. Heh, dağılıyor. Sanırım orada bir şey ipnelik var ha.
Ah bak açıldı. Oh. Yok ya sisli topraklara girmedik ki sis olsun.
Aynen. Allah ne toprağına. Oğlum bu sağ tarafımız ne la? Bu mu? Şimdi nereden gideceğiz Emre?
Vallahi bilmiyorum ya. Gideceğiz böyle bir şey. Yol bizi nereye götürürse ya.
O zaman şöyle sağdan yakın gideyim. Sola açtık zaten. Sağa bakalım neler var.
Allah'tan şu taşa vurmamışız ha.
Ya o taş değil bildiğin anasını satayım şey çıkmışlar oraya. Kat çıkmış.
Neyse artık en azından önümüzü görebiliyoruz.
Adam oraya yanlışlıkla şey uyuyakalmış, fazla basmış taş yere.
<laughs>
Bildiğin yanlışlıkla uyumuş yani, basılı kalmış. Vallahi orayı bayağı sağlam kurtarmışız ha. Şöyle sağa gir. Sağa girme, sola gir. Rüzgar arkama alacağım.
Yasin.
Heh.
Yalnız bu videoyu yayınlarsa cidden bayağı bir sövecekler.
Ne yapak, sövsünler yani, ne yapayım yani.
<laughs> Ay be.
Karakteri ne yapayım, bu iki videoyu silip aldığım yere mi götüreyim yani?
<laughs>
O da olmaz. Yakışmaz bize.
Arkadaşlar içerik bu. Denizde yüzüyoruz.
İçerek bu denizde gemiyle gidiyoruz. Farkımız olsun, boş ver. Tarzımız. Ananı avradınız. Hayır, gündüz olsa bir etrafı görsem hani aradan dereden kaçacağım da.
Olur ya birazdan gündüz bayağıdır.
Şimdi sağa solu görmediğim için hiçbir yerden kaçamıyorum yani. Dere mere yatağı varsa görmüyorum. Yılancık gel bili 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 bili. Ah bak çağırdım geldi.
Oo!
Selamun aleyküm kardeşim.
Reis hoş geldin be. Hiç gelmeyeceğini sandık. Oh. Ama gelir gelmez de niye soktun ya? İlk siftahı ben vurdum ya.
Yapıştır.
Oğlum bu gemiyi kapatınca canım az. Vur.
Emre dümene geç.
Hacı geçmem ben oraya.
Nereye gidiyoruz? Tamam, sıkıntı yok.
Şey yok mu ya ipin? Bağlı onu kaçacak. Yasin kaçıyor.
Kaçmıyor, geliyor.
Gelmiyor ya. Nereye gelecek?
Geliyor geliyor.
Orada duruyor bak.
Oğlum
<laughs> Akşam yemeği.
o taraf şey olacak. Rüzgarı karşımıza alacağız ha.
Fark etmez ya alırız onu.
Hadi oğlum kalkan da at bana. Benim en sevdiğim şeylerimden at.
Sık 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 sık.
Nerede?
Görmüyor musun solda?
Hayır, bende gözükmüyor.
Hala yüzüyor oğlum, görmüyor musun ya? Bak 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 bak.
Oğlum çok ileride. Rasim o çok ileride.
Yok lan bak şimdi sağımızda.
Şimdi yaklaşıyor. Daha yukarıda var.
Hızlıyız da ondan.
Üf.
O şimdi kükreyene kadar yapıştır.
Kükreyemeyecek.
Kaçıyor lan bu. Ha geldi.
Kuyruğundan vurdum. Kuyruğundan.
Nerede lan?
Hadi. Öldü öldü öldü. Geri çek.
Hiç şey yapma. Geri çekersen bir saatte durur.
Geri çek derken geri dön yani.
Manyak sörf yaparım her zaman diyorum.
Uuu. Aha şurada.
Bekle bekle, sakin, relax.
Bak tutuyorum burayı. <laughs>
Başını tut Emre. <laughs>
Başını tutuyorum zaten. Yaklaş kanka.
Ama ne oldu?
Sanki pul da attı. Ne olur pul. Aha pul da var sanki. Bismillah bismillah bismillah.
Var mı?
Hop. Pul yok mu?
Yok mu?
Pul yok.
Hadi be.
Şerefsiz. Ama 7 tane et attı Yasin.
Ama ben ne dedim? Gel bili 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 dedim. Nasıl çıktı?
Aynen gel bile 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 çok önemli.
Aynen öyle. Hani ben bu işi biliyorum ya.
Sen biliyorsun bu iş. Ama bir tanesi bizi doyurmaz. Bir tanesi...
Emre.
Efendim?
Sunucu mu gitti? Hay ananızı avradınızı ya.
Yo bende bir şey yok.
Ben de sunucu git.
Aa, evet sağ yukarıda işaret var.
Bekle sunucuya bakacağım.